Herkese merhaba. Şimdi sizlere lastik örgüyü anlatacağım. Lastik örgüme başlamadan önce ilmeklerimi attım. İlk sırada bir ters bir düz olarak ördüm. İkinci sırada düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters örerek devam ettim. Evet, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim için ipliğimi kendime çekiyorum. Ters olan ilmeğimi ters örüyorum. İpliğimi öteki tarafa geçirdikten sonra düz olan ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Evet, bu işlemi her sırada aynı şekilde tekrar ediyorum. Ve örgülerinizde lastik yaparken bu tekniği kullanarak örgülerinizi tamamlayabilirsiniz.